TURP'un büyüğü Habib Hamza Erdem. TURP'un büyüğü. Hani günlerdir Turpların büyükleri heybede diye bir söz gündeme oturdu ya, bunu söyleyenin hangi us sözümüzü doğru bir biçimde dile getirdiğine tanıklık ettik ki, şimdi düzeltmeye kalkalım. Kaldı ki Türkçeyi doğru kullanan yurttaş sayımız da giderek azalmakta. En saygın medya kuruluşlarında bile, örneğin telefon görüşmesi gerçekleştirdi gibi, aptalca ve Türkçe olmayan bir sözde dil yerleşmiş bulunmakta. Telefon görüşmesi gerçekleştirilmez, aymaz, yapılır, Tanrı seni nasıl istiyorsa öyle yapsın emi. O arada benim yazılarımdaki klavye hatalarını, yazı yayınlandıktan sonra gördüğümde, yüzümün nasıl kızardığını anlatamam diyerek geçiyorum. Gelelim TURP'un büyüğüne. Eğer günlerdir Apo gelip mecliste konuşsun sözüne bir Turp diyecek olursak, TURP'un büyüğünün ne analar ağlamasın ve ne de Hakkari dağlarında kekik nevruz toplama hayalleri olmadığını söyleyebiliriz. TURP'un büyüğü Kuzey Suriye'de bir Kürt antitesinin doğmuş bulunmasıdır. Kim ne derse desin, Kuzey Suriye'deki Kürt nüfusun bir statü kazanmış olduğu yadsınmaz bir gerçekliktir. Akordunun kocamış Turpları on yıldan fazla bir süredir yanlış bir strateji uygulayarak durumu içinden çıkılmaz bir hale getirmiş bulunmaktadırlar. Burada vekalet savaşları denilen yeni askeri konseptinde yanlış anlaşılıp yanlış uygulandığını söyleyeceğim. Varsayalım ki Suriye'de bir vekalet savaşı uygulamak zorunluluğu doğmuş bulunsun. Ve varsayalım ki Hatay'dan Halep'e kadar bir Türkmen nüfus yoğunluğu vardır. Eğer gerçekten bir Türk ordusu var ve onun başında yetkin komutanlar olsaydı, öncelikle bu Türkmen nüfusu örgütleyip silahlandırırlardı. Ancak Tuğrul Türkeş'in vallahi de billahi de diyerek yeminle söylediği gibi, Hakan Fidan'ın MİT'i, Türkmenler yerine IŞİD artıklarına silah ve para yardımı yaptılar. Yani Irak Şam İslam Devleti kurma hayali taşıyan ortaçağ özentili teröristleri sözde, el altından ama gün gibi apaçık bir biçimde desteklediler. Dönemin Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu ve Jandarma Genel Komutanı Yaşar Güler, Hakan Fidan'la birlikte Türk ordusunun mühimmat fabrikalarını IŞİD'in emrine verdiler denilse yeridir. Kaldı ki sözüne Akbakanların tümünden fazla güvenilen Sedat Peker bunu dillendirmişti. Olayların ayrıntısına girmeden, daha geniş bir perspektiften bakarak söyleyeceğim şu ki, MİT'i, emniyeti, ordusu ve yargısını ele geçiren Cumhuriyet düşmanı kesimler, Şam'a şekere giderken Halep'teki Türkmenlerden olmuşlardır. Suriye'de Esadların kimlik bile vermedikleri Kürtler, nasıl bir akıl kullanmış olurlarsa olsunlar, bugün bir kimlik ve statü kazanmış bulunmaktadırlar. Ve Türk gibi ayaktadırlar.
Türkiye'de ise, söylemeden geçmeyeceğim, Memduh Bayraktaroğlu kadar aklı olanlar ile Devlet Bahçeli kadar Türkçü olanlar, hem Türkiye içindeki Türkçülükü ve hem de yurt dışındaki Türk soyluları korku ve endişeye sürüklemişlerdir. Apo'nun ipine sarılmak konumuna düşmüşlerdir. Toparlayacak olursam, konu ne analar ağlamasın ve ne de barış gelsin edebiyatı olmayıp, Türkiye'yi göz göre göre batırdıkları bataklıktan nasıl çıkarırım telaşıdır. O arada TURP'un en büyüğü de yirmi iki yıldır işlediği suçları affettirmek için bir gerekçe arayışındadır. O nedenle demli belediyeleri bırakıp C H P'li belediyelere saldırmaktadır. Ümit Özdağ vakası ise özünde bir turpçuktan başka bir şey değildir. Ama onu da yeni Ergenekon davası diye köpürterek dikkatleri başka tarafa çekeceklerdir. Oysa Suriye'de sürdürdükleri çapulcu yağması, vekalet mekalet denilse de tükenmiştir. Suriye'de kazanılacak bir tek adet akide şekeri bile kalmamıştır. Suriye'nin imarı için ağızlarından salya akan yağmacı sermayenin de bir süre sonra akılları başlarına gelecektir. Ama hem Türkiye'deki Türkler ve hem de Suriye'deki Türkmenler ne kadar çok şey kaybettiklerini çok daha sonra anlayacaklardır. Ama artık heybelerinde Turporp kalmamış olacaktır. Eğer zaman zaman tarihten ders çıkarmak gibi bir yola başvurulacak olursa, Sovyetleri dağılmasının ardından Türkiye ve Türklere gün doğdu, artık Orta Asya Türkleri ile buluşulacak ve Türkiye Orta Asya'nın yıldızı olacak denilmişti. Turgut Özal ve Özalcıların parlattıkları yıldızın sonradan nasıl söndüğünü hep birlikte görmüştük, değil mi ama? Hakan Fidan ise o günlerin TİKA başkanı mı neydi? Tarih değişiyor ama zihniyet ve hatta kişiler değişmiyor sanki. O zaman zihniyeti değiştirmeye kişilerden başlamak gerek desek, yanlış mı olur acaba? Yani önce şu turpun değişmesi gerekiyor, bence yerine şalgam da gelse olur.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi. Mustafa Kemal Atatürk.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali.
Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın, üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.